Her eve böyle manzara nasip olmaz. Karşımızda hem deniz, doğa, gün batımı manzaramız var. Evin içinden manzara seyretmek istiyorsanız bu projemizde son 3 adet yerimiz kaldı. Adet fiyatımız 7 milyon 500 bin lira. Üçlü alımda fiyatımız 19 milyon 500 bin liraya düşüyor. Bunun üzerinden yine cüzi bir pazarlığımız var. Orada da adet fiyatımız 6 milyon 500'e geliyor. Akbük merkezine 2 kilometrede, denize 1,5 kilometrede muhteşem bir deniz manzaralı ev almak istiyorsanız Akbük'te bu fiyatlara buradaki projelerden başka bir bu rakamlarda yer bulamayısınız. Toplamda 4 dönüm arazi içerisinde 22 adet bitişik nizam, bir tane de müstakilimiz var. Son 3 tane kaldı arkadaşlar. Toplu alımda güzel bir pazarlığımız var. Çok güzel bir oturum metrekaremiz var. Salonundan, odalarından Akbük'ün körfezini tamamıyla görebiliyorsunuz. Hem denizini hem şehrini hem de gün batımını burada çok güzel bir şekilde izliyorsunuz. Buralarda bizim havuz kısmımız yok. İstenirse, tercih edilirse bahçe alanlarına ufak bir jacuzzi koyabiliyorsunuz. Veranda alanımız çok geniş. Açık Amerikan mutfaklı salonumuz var. Arka katta zemin kat odamız var. Üst katta iki odamız, bir tane de genel kullanım alanımız var. Bir blokta iki tane evimiz, bir de yan taraftaki evimiz var. Bakın hemen yan taraftaki komşumuz da elektrikli panjurlarla ön taraftakini kış bahçesi şeklinde kullanımını açık bırakmışlar. Müstakil bahçeli alanlarımız arkadaşlar. Çok güzel, çok muhteşem bir deniz manzaramız var. Zaten buraya çıktığınızda manzara seyretmek istiyorsanız, yani Akbük'ün 30 yıllık evleri var. 5-750 6 milyon lira tanıttığımız sizlere. Burada 7,5 milyona üçlü alımda 6,5 milyona düşüyor. Yine masaya geldiğinizde cüzi bir pazarlığımız var. Çok güzel bir bahçe kullanımımız var. Zaten burada mal sahibi tarafından da çim çitlerle komşu ilişki sınır kapılarımıza çekilmiş. Turkuaz evlerini tanıtıyorduk sizlere sürekli. Oraların metrekaresi bu evlere göre bir tık küçük. Yani salon metrekaresinde bile 1-2 metrekare küçüklük var. Hemen otopark alanımız yan tarafta. Aracınızı bıraktıktan sonra ikinci blokta sizin evinize giriş yapabiliyorsunuz. Buradan bizim giriş alanımız, zemin katta odamız var. Çelik kapı giriş alanımız buradan dahil böyle Akbük'ün körfezini tamamıyla alıyorsunuz. Buradaki Saplı Adası, Akbük'ün şehri, batımı çok harika oluyor burada. Burada verandanızda, salonunuzda otururken Akbük'ü seyrediyorsunuz arkadaşlar. Son 3 adet dedik, elini hızlı tutan bu fırsatlardan yararlanabilir. Salon kısmından içeriye doğru giriyorum. Çok güzel bir geniş bir mutfağımız var. Daire fiyatlarına bitişik nizam evler arkadaşlar. L şeklinde bir mutfak alanımız var. Mermerit bir tezgah kullanılmış. Ara tezgahımız seramiklerden. Üst taraflar ve alt taraflarında beyaz dolaplarımız yapılmış. Yani TV tesisatınızı buraya koyduğunuzda, koltuk takımınızı attığınızda yemek masanızı isterseniz böyle dışarıda üstünü kapatınca kış bahçesi tarzında kullanabilirsiniz. Şu an bulunmuş olduğum yerden İbrahim'cim böyle gelirsen çok güzel bir Saplı Adanın güzel bir doğa bir manzarası var. Türkiye'nin sayılıdır böyle yürüyerek girebilen adalarından arkadaşlar. Aşağıya indiğinizde de bu kıyı şeridimizin 14 kilometre kıyı şeridinin her yerinden de denize girebiliyorsunuz. Evet, iskanımız var. Kat mülkiyetimiz kuralı. Burada Aidatlar şu an 750 TL. Yani burada havuz olmadığı için sadece aydınlatma ve çevre temizlikleri için bir para alınıyor. Zemin kattaki odamız çift kişilik yatak metrekaresine uyumlu. Üçlü bir gardırop, iki tane komodin. Zaten evlerin çoğusunu bir ara sizlere eşyalı olarak tanıttık. Yorumlar linkine de onun eşyalı halinde atabilirim. Çift kişilik yatağımızı koyduk, gardırobumuzu koyduk, karşıya bir TV'mizi, birer tane de komodinde eşyamızı yapabiliriz. Evet, merdiven altında bir lavabomuz var. Çamaşır makinesi ve termosifon koyma. Merdiven altındayız ama yine alanımızın, boyumuzun benim 1.75 olduğuna hale yine yüksekliğimiz iyi. Hemen burada lavabo kısmımız var. Çamaşır makinesini, termosifonu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Evet, Akbük'te gerçekten de ev arıyorum, fiyat bütçem bu rakamlarda diyorsanız, manzarası da olsun diyorsanız bu yerlerden haricinde başka bir yer alamazsınız. Çok güzel bir merdiven çıkışı alanımız var. Sahanlığımız çok güzel. Hatta şu karşıya şöyle güzel bir taş kaplama yapılırsa böyle akşamları gelip geçerken de böyle güzel bir dekoratif olmuş olur. Zemin kattaki üst odanın üstündeyiz. Aynı planlamaya, aynı metrekareye ait arkadaşlar. Yine yatak başlığımız burada, gardırobumuz burada. Karşıya da güzel bir şey yaptığımızda şu an bakın şuradan bile, kapının olduğu yerden bile çok güzel bir şekilde yine bir ada manzaramız, deniz manzaramız, şehir manzaramız var. Hatta buraya bir tane berjer attığınızda alın elinize kitabınızı, çok güzel bir şekilde dinlenin, tatilinizi bolcana güzel bir şekilde geçirin arkadaşlar. Evet, muhteşem bir deniz manzarası var. Şimdi genel kullanım banyo alanına bakalım. Güzel bir lavabo alanımız var burada. Nizam'ın gömmere zarmarı, geniş bir duş kısmımız var. İçerisi böyle mermer görünümlü seramiklerden yapılmış, çok temiz ve hijyenik ve lüks gösteriyor. Baktığımızda duş bataryamızı, tavan yüksekliğimizi, klipin bir tavan yapılmış. Yani çamaşır makinesi aşağıda tutulmuş. Bence de banyo içerisinde çamaşır makinesinin olmaması daha iyi. Hem de makinenin ömrünü uzatmak için o nem, o duş onu öldürüyor arkadaşlar. Buraya çıktık mı zaten söz kesiliyor artık büyük ihtimal. Belki benim sesimi kısıp videoyu izliyorsunuzdur. Bakın burada karşımızda buradan Soğuk Su plajını, Akbük'ün limanını, Akbük'ün bütün körfezini buradan hakimsiniz. Eğer yerine geldiğinizde zaten Akbük'ün bütün mavi suları ayaklarınızın altında. Manzara sevenler için ben yaz aylarında geleyim, Akbük'ün sessizliğini, sakinliğini zirvesine çıkayım, burada oturayım, güzel bir şekilde keyif yapayım diyorsanız da muhakkak ki buraya gelmeniz lazım. Şu an şöyle bir size bir şey de anlatayım son kez. Bakın şu bölgede yeni yapılaşmalar olan bir bölgedeyiz zaten. Karşımızda görmüş olduğumuz dairelerin şu an projeden satış rakamları 6,5-7 milyon civarında. 2+1 yani 55-75 metrekare civarı arasında. Burası 110 metrekare ve üçlü alım şansımız var. Üçlü alımda da fiyat otomatikman 1 milyon düşüyor. Yine bunun üzerinden de cüzi bir pazarlığımız var yerine geldiğinizde. Böyle bir şekilde Bitişik nizam ev 3+1 zemin katlı odamız var. Salonumuz çok güzel, muhteşem bir arkadaşlar. Burada da çift kişilik ana yatak odamız, hemen genel kullanım banyosunun yanında yatak başlığımız zaten koyduğunuzda 7/24 Akbük'ün sonsuz bir deniz manzarasına. Gardırobumuz burada. Hemen buraya da bir TV koyabilirsiniz. Bir tane de isterseniz yani alttaki pergola alanını biraz daha güçlü yaparsanız isterseniz de burayı teras olarak da kullanabilirsiniz. Biz anlatımımızı yaptık. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.